Nazlı saçmalama ya.
Ya saçmalamıyorum hadi. Ya Nazlı gerçekten çekilmezsin ya.
Ya ne olacak? Hadi bir kere yıkasanız.
Üf, ben gidiyorum.
Ya gitme.
Nasıl hissediyorsunuz? Nasıl mı hissediyoruz? Seninle su yapmak istiyoruz. Gel buraya, kaçma.
Yüce Onos?
Selena ne oldu? Somurtkanlık taşını dağın tepesine koymadın mı?
Hayır.
Hayır mı? Lavlar Ütopya'yı yutmak üzere.
Merak etmeyin, o işi benim yerime bir arkadaşım hallediyor şu an.
Arkadaşın mı? Selena, umarım bu işi çocuklara vermemişsindir. O dağa tırmanmak son derece tehlikeli.
Hayır, tabii ki kastettiğim çocuklar değil. Sadece bir arkadaşım. Hah, bakın.
Ah,
İşte durdu.
evet durdu. Yanardağ lav püskürtmüyor mu?
Hayır.
Demek arkadaşım başardı. Kim bu merak ediyorum. Tanıdığım biri mi?
Evet, çok yakından. Aa, bakın zaten geliyor kendisi.
O arkadaş bu arkadaş demek ki. <laughs>
Ah, yandım. Selena, senden nefret ediyorum. Her yerim yandı. Senden nefret ediyorum.
Oh be! İnsanın evi gibisi yok. Muş. Bu Selena'nın olamaz.
Selena, aşkım burada neler olmuş?
Bu evde ne olup bittiği beni hiç ilgilendirmiyor Burak. Burada sadece birkaç eşyamı unuttum. Onları alıp gideceğim. Daha sonra da benimle hiçbir ilgin kalmayacak.
Bunlar senin değil mi?
Daha fazla saçmalama istersen. Kız arkadaşına dün geceki eğlencenin kalıntılarını bir de utanmadan bana mı soruyorsun?
Ya ne kızı, ne dünü? Ben dün burada bile değildim.
Yani ben hayal gördüm öyle mi? Bak Burak, iyi olabilirim ama asla salak değil.
Ne oluyor burada lan? Ha? Ha?
Bu da ne?
Bu ne ya? Bu benim kopyam.